Bugünkü kahvaltı önerimiz çok yanlış. Kabak vardı arkadaşlar benim. Geçen gün Ümit'i aldıktan sonra limandan gelirken almıştım. Kabaklarım yeşil kabaktı. Hatta şurada devamı var. Böyle yeşil kabaklarım vardı. Şu kaşıkla bir kaşık yağ koydum tavama. Kabaklarımı öldürdüm. Kırmızı kapya biber, yeşil biber, sarı biber olmak üzere 3 renk biber doğradım. Çekirdekli kısımlarını almadım. Kabaklarım biraz çekirdekliydi. Soğanlarımı da koydum karamelize olsun. Yine kıyma koyacağım. Ya kıyma koyacağım ya yumurta koyacağım buna. Kıyma koyduktan sonra gene fazla olursa ayıracağım akşam için. Akşam sahilde yiyelim dedim Ümit'e ama ben ne götüreceğim sahile bilmiyorum. O yüzden bakalım bakalım. Şimdi bu böyle kavrulsun. Kıymalarımızı da alacağım yanına. Gördüğünüz gibi kıymanın da yağları var. Kıymamı da tam kavurmamıştım. Sebzeyle bir şeyle kavuracağım bildiğim için. Bunu böyle yiyebilirim yumurtasız belki. Akşama da bir küçük patates rendeleyip yumurta kırıp beyaz peynir, biraz hellim falan var. Omlet yapabilirim. Ümit'e ne yaparım bilmiyorum. Sonuçta Ümit de benimle bir yiyecek. Ya da marketten bir şeyler alacağız. Hazır bir şeyler. Ben hazır paketli ürün almamak için kıymamı kendim alıp kavurdum. Yemeklerimi ekliyorum böyle gördüğünüz gibi. Kızımın da bugün doğum günüydü. Akşam arkadaşlarıyla kutladı. Bugün de mahalleden arkadaşlarıyla hem Güzelyurt mahalle hem Lefkoşa mahallenin hangisinden dersem bulsam kuzeni Altuğ Güzelyurt'tan Nermin dördü beraber Kapalı Maraş'a gezmeye gittiler. Oraya odaklanınca da tamam. Tuzuna şimdi bakmak lazım. Çünkü kıymam tuzlu diye sebzelerime tuz atmadıydım ben. Ümit Bey'in ikinci kahvaltısı, hatta onun için öğle yemeği. Saat 2 yaptık mı Ümit?
Oldu.
Keşke bir saat öğrenebilsek. Keşke bir saatimiz olsa kolumuzda.
Bu da bitti.
Nasıl bitti Ümit? Kalk saatini takar mısın canım lütfen ama. Ay ben saati bilmeden yemek yiyeceğim şimdi. Evet, gördüğünüz gibi kabaklarım. Renklerini değişmedi, çok severim. Soğanlarım diri. Kırmızı biberim, yeşil biberim, daha açık sarı biberim. Hepsini böyle spagetti gibi yaptım. Bunu spagetti niyetine yiyeceğim. Yani bu bir makarna, bir öğün makarna. En son dün akşam 5'te yemiştim. Hatta 4.30'da yemiştim ama 5 olsun. Adı 5 olsun. Şu an saat 3'e çeyrek var. Evet. Bize afiyet olsun. Özellikle bana. Sos koydum. Ümit'inkine ekmek arası yaptım. İçine de geçenlerde aldığım bir ilk günlerde şey almıştım. Döner almıştım. Döner paketinin içinden bir paket çıktı. İçinde sos varmış. Lavaşa sürülmek üzere herhalde. Ama ben lavaş falan, ekmek falan tüketmeyince öyle kaldı. Bugün açtım, Ümit'e koydum. İnşallah beğenir. Çünkü bu haliyle çok güzel. Nasıl?
Hmm.
Hı-hı. Gülhan da kahveye gelecek dedi şimdi. Ona da ayırdım. Sana çatal getirmedim mi? Ekmeğin arasına koysan da ekmek arası yiyecek diye. Ama gerçekten çok güzel oldu değil mi?
Hmm.
Salı günden kalma yarım simidim hala durur. Canım çekip de yemedim. Acaba kaç kilo verdim diye de merak ediyorum. Ya da verdiklerimi geri mi aldım diyet yapıyorum derken. Ya ben yağı ölçülü koydum ama kıymanın yağı tam kavurmadan kaldırdığım için. Neyse, sağlıklı yağ. Etin kendi yağı. Bugün kabaktan gideriz. Öğlen kabak, yani sabah ya da öğlen kabak. 4 tane kabağım daha var. Rendeleyeceğim. Soğanı rendeleyeceğim. Biberleri küçük küçük doğrayacağım. Yumurtayla çırpacağım. Ve böyle ince ince pankekli... Açık bırakmayacaktım o kapıyı. Pankek değil de işte krep tarzında yapacağım. Un yok, süt yok içinde çünkü. Ayran var dolapta. Unuttum. Başka bardağımız da var. Neyse. Ya o şekilde yapacağım ya da krep şeklinde olmuyorsa bildiğiniz kabak mücveri şeklinde kızartacağım. Yani pişireceğim. Tabii kıymayla.
Çünkü biz sahilde akşam yemeği yiyeceğiz bugün. Gülhan'ı da çağıralım. Sanmıyorum gelebileceğini ama.
Söyle.
Tabii canım söylerim. Sonuçta bizimle oturup bir saat kalkıp gelecek. Şimdi yarım saate gelirim dedi. Buyursun gelsin. Sabah akşam saçlarım yüzünden hover yapıyorum ama evin diğer kısmında bir hoverleştirdim Ümit bana. Çamaşırlarımı katlayayım kaldırayım. Kargolarımın bir kısmı geldi. Onları da alıp bakmamız lazım. Bugün çıkar mı? Çıkışta yok. Çok geç çıkarız o saate. Farkındaysan Ümit 2 saat, 2,5 saat daha dursam 24 saatte yemek yemiş olacaktım. Bunu neden yaptım? <laughs> Aslında 24 saatte de yapabilirdim ama 24 saatte yaparsam dışarıda yiyemezdim. Çünkü o kadar şeyden sonra yemek yediğimde bir halsizlik oluyor. Ha ne yapabilirim 24 saatte yemiş olmak için? Çok daha erken keserim. 24 saat dolar, bir iki bir şey evde yerim. Kendime geldikten sonra geri öğünüm. O zaman da geç olur. Saat geç olur. Neyse. Onu da deneriz. Olmadı bugün geçerken Gülhan'da tartılırım. Sebzeyi böyle doğrayan aparatlar var. Bir tane ondan alacağım kendime. Bundan sonra lazım. Limon sıkmaya ihtiyacı hissettin mi? Ben de limonlu yiyeyim dedim. Limon aldım ama hiç öyle bir ihtiyaç hissetmedim. Sen bildim haplarımı da içmedim ben bugün yemek önce. Yemeğe daldım. Sen sabah hapını içtin mi?
Hmm.
Ümit biraz daha yapayım mı? Doydun?
Hmm.
Tam geldi.
Ben de doydum. Domates yedim hemen.
Kendini hiç fazla çekmiyorsun mu?
Domates nasıldı canım? Yayladan top getirdik. Kendimiz topladık. Ümit, bu domatesleri kendimiz topladık yayladan. Hı, tarlaya girdik. Kendimiz topladık.
İyidir.
Şimdilik doydum. Elhamdülillah, çok şükür. Şimdi Gülhan gelsin, bir de kahve içelim onunla ama öncesinde ben burayı bir toplayayım gene de.
Babacığım arkanda.
Ne oldu?
Benim tahtamda var.
Niye ters tutuyor salatalığı?
Ha?
Salatalığı niye ters tutuyor? Biberi öyle koydum diye mi?
Hadi ne yapalım hadi. Hadi koy şeye bakayım. Koy bunun içine.
Buldum o senin tepsilerden. Bu valinin içi çiçek. Ben geçmişte kaldı. Yeni aldığını düşünmedim. Evde var dedin ya sen.
Var var.
Ha, 19 milyon ama 3 tanesi. Pahalı geldi. Oval buldum, içi gül deseni. Gül desene de bayılırım. Şimdi tepsim var diye.
Karıştırma annem, tamamdır.
Ha, diğerlerine koy.
Diğerlerini koy da bunları en son karıştıracak. En son bunları.
Kargocum geldi. Kargocum kargolarımı arabayla getirdi. Teşekkür ederim Ümit. Kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4. Ay. Şimdi geldi galiba bu. 5, 6. Ümit 2 tane daha olacaktı. 2 tane daha olacaktı. 2 tane yastık kılıfı göndermişler. Benim bundan haberim yoktu. Ben sadece bunu biliyordum. Yatak koruyucu almıştım yatağım için. Bu kadar büyük kalın olacağını da düşünmemiştim. Baya baya yani pahalıydı alırken, öyle 100-200 lira <laughs> değildi ama zaten ben de en ucuzunu değil, en kalitelisi olsun diye neredeyse. Böyle ucuzlara gitmedim. Ölçüsüne falan baktım. İnşallah ölçüsü tamamdır ama 2 tane yastık kılıfı göndermişler. Haberim yoktu. 8 tane kargo olması gerekirdi ama Ümit 6 tane getirdi. Şimdi gelenlerden kontrol edeceğim. Belki iç içedir bazıları. Bu da bir kargo. Şimdi bunları böyle açtığımda da aramayın, bulmayın. Onlar iç çamaşırı. Heh. Burada 2 ya da 3 tane tişörtün olması gerekiyor. Evet, 3 tane tişört var. Bu siparişimi de bilirim. 2 beyaz, 1 gri. Bir de polo yaka gömlek aldıydım. Bu artık bluzdu galiba. Kaybolmasın, karışmasın diyor. Evet, bu da tişört, bluz neyse. Bu da o. Kontrol edeceğim bunları ben daha sonra. İşte poşetleri geri iadeye gidecek olanlar karışmasın diyorum. Bunun da ağzı açıktı. Şöyleydi. Ağzı açıktı. İçinden çıkması gereken inşallah çıkar. Çıktı, tamam. Açmayacağım. Aynında ikişer tane sipariş vermiştim. Bu da tamam. Bu da kirli. O yüzden koymuyorum. Bu da taytım. Kontrol edeceğim dediğim gibi. Boşalttık. Bitti. Bu kadar. Tamam, şimdi.